Bugün e, kar yağdı sabah karşı. Çok güzel oldu bizim için de. Yarın bekliyorduk karı. Şimdi iki evladı çıkaracağım, Zümrüt ve Tanya'yı. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, kar, kapı bile açılmadı. <laughs> Bekleyin ama bekleyin. Yok, beni beklemezler bunlar. Zümrüt. Hadi kızım. Tanya, Zümrüt bak. Bak. Aferin kızım. Hadi yürü. Hadi kızım. Tanya. Babasının kızı bu. Cesurumun kızı bu. Senin gözlerini yerim. Kafasını dokundurmaz ki hiç.